Selamünaleyküm arkadaşlar. 6. sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi 2. dönem 1. sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Hepinize başarılar dilerim. Hazırsanız başlayalım. A bölümüyle başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doldurunuz. 5 tane maddemiz var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebi'nin yanında bulunan mezarının bulunduğu yere biz ne diyoruz? Ravza-i Mutahhara diyoruz. Hemen yazıyoruz. Ravza-i Mutahhara. Ne demektir? Cennet bahçesi demektir. Hemen yukarıdan da eliyoruz. 2. Peygamberimiz 40 yaşında iken olmuştur. Ne olmuştur? 40 yaşında 610'da ne olmuştur? Peygamber olmuştur. Yukarıdan da peygamberi eleyelim. 3. Allah'ın emirlerine karşı gelen insanları onun azabıyla korkutan ve inançsızlara, günahkarlara ilahi emirleri duyurmak suretiyle onları uyaran anlamında Hazreti Peygamber'in sıfatıdır. Bu nedir? Bu nezirdir. Peygamberlerin uyarması neydi? Nezirdi. Müjdelemesi ise beşirdi. Neziri de yukarıdan eliyoruz. 4. Bizi aldatan bizden değildir. Değil mi arkadaşlar? Hadis-i şerifi tamamlıyoruz. Birbirimizi aldatmamalıyız ve kandırmamalıyız. Yukarıdan da bizdeni eliyoruz. 5. İnsanın yapacağı işlerde kendisine düşen görevleri yaparak her türlü tedbiri aldıktan sonra sonucu Allah'tan Celle Celaluhu beklemesine biz ne diyoruz? Tevekkül diyoruz. Hemen yazıyoruz. Tevekkül, tevekkül de yukarıdan eliyoruz. Tevekkül nedir? Kul üstüne düşeni yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırakmaktır. B bölümüyle devam ediyoruz. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y harfi koyunuz. 5 tane maddemiz var. Her biri 3 puan, toplam 15 puanlık bir bölüm. 1. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 616 yılında Habeşistan'a hicret etmiştir. Yanlış, Peygamberimiz 622'de Medine'ye hicret etmiştir. 616'da işkence gören, zor durumda olan Müslümanlar Habeşistan'a hicret etmişlerdir. 2. Medine'nin eski adı Yesrib'tir. Doğru, Medine'nin eski adı Yesrib'tir. Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret ettikten sonra ismi ne oluyor? Medinetür Resul oluyor. Peygamber şehri olarak anılıyor ve Medine olarak devam ediyor. 3. Akıl ve duyu organlarıyla bilinen veya varlığı düşünülebilen varlıklar için alem kavramı kullanılır. Doğru, alem kavramını kullanırız. 4. Peygamberimizin amcasının oğlu Hazreti Ali 20 yaşında Müslüman olmuştur. Yanlış, 20 yaşında değil 10 yaşında Müslüman olmuştur. Bundan dolayı 4. maddemizde yanlış. 5. Yemeğin bereketi yemekten önce ve sonra elleri yıkamaktır. Doğru. Bizler yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkamalıyız ve berekete kavuşmalıyız. 5. maddemizde doğru.
C bölümü ile devam ediyoruz. Aşağıda verilen ifadeleri ilgili olduğu kavram ile doğru bir şekilde eşleştiriniz. 5 tane maddemiz var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Hazreti Peygamber zamanında yaşamış, Resulullah'ın sohbetinde bulunmuş ve Müslüman olarak ölmüş kimselerdir. Bunlar kimdir? Biz bunlara sahabi diyoruz değil mi? Sahabinin numarası kaç? 5. 1'i hemen 5 ile eşleştiriyoruz. Buraya 5 yazıyorum. 2. Peygamberimizin doğduğu gün kutladığımız kandildir. Ne kandil olarak kutluyoruz biz peygamberimizin doğduğu günü? Mevlüt kandili olarak değil mi arkadaşlar? Hemen 2'yi de 4 ile eşleştiriyoruz. 4 numarayla. 3. Peygamberimizin yeryüzünü şereflendirdiği zamandır. Biz o zamana, o çağa ne diyoruz? Asr-ı saadet diyoruz. Ne demektir? Mutluluk çağı demektir. 3'ü de hemen 3 ile eşleştirdik. 4. Peygamberimizin Allah Celle Celaluhu katına yükselmesi olayıdır. Bu nedir? Bu Miraç olayıdır. Peygamberimiz Allah'ın katına yükselmiştir. Değil mi? Gece yürüyüşüne İsra diyorduk. Allah'ın katına yükselmesine Miraç diyorduk. Miracın numarası 2. 4'ü de 2 ile hemen eşleştiriyoruz. 5. İslam tarihinde topluma yönelik olarak inşa edilen ilk mescidin ismi nedir? Kuba Mescididir değil mi arkadaşlar? Numarası kaç? 1. 5'i de 1 ile eşleştirelim. D bölümüne geçelim. Aşağıda verilen kavramlardan doğru olanı yuvarlak içerisine alarak belirtiniz. 3 ve yine 5 tane maddemiz var. Her biri 3 puan, ters olmuş burası. Toplam 15 puan. 1. Alak suresinin ilk 5 ayeti hangi mağarada inmiştir? Hangi mağarada inmişti? Hira mı, Sevr mi? Tabii ki de Hira mağarasında inmişti. Peygamberimize peygamberlik Hira mağarasında verilmişti. Hicret kaç yılında olmuştur? 610 mu 622 mi? 610'da peygamberimize peygamberlik gelmiştir. Hicret 622 yılında olmuştur. Hemen 622'de yuvarlak için alıyoruz. 3. Mescid-i Nebevi'ye kimsesiz Müslümanların barınması için inşa edilmiştir. Bu neydi? Bu suffeydi değil mi? Orada kimsesiz Müslümanlar kalarak aynı zamanda hem de eğitim görüyorlardı. Hemen suffeyi de yuvarlak içine alıyoruz. 4. Müslümanların yaptığı ilk savaştır. Bedir mi? Uhud mu? 624 yılında hangisi olmuştu? Bedir Savaşı olmuştu ve Müslümanların zaferiyle sonuçlanmıştı. Hemen Bedir'i de yuvarlak içine alıyoruz. 5. Allah Celle Celaluhu ile iletişim kurmaktır. Bu nedir? Oruç mu, dua mı? Tabii ki de Allah ile iletişim kurmak duadır. Zaman ve mekan fark etmeksizin sadece temiz mekan olacak. Her zaman her saatte Allah'ımızla iletişim kurabiliriz dua sayesinde. Hemen 5. maddemizin de duayı yuvarlak içine alıyoruz. D bölümümüzü de bitirmiş olduk. E bölümü ile devam ediyoruz. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayın. 8 tane çoktan seçmeli sorumuz var. Her biri 5 puan, toplam 40 puan. 1. Yukarıdaki boşluklar sırasıyla nasıl doldurulmalıdır? Mekke'den Medine'ye hicret eden, yardım eden Medineli Müslümanlara ne diyoruz? Ev sahipliği yapanlara ensar diyoruz.
Mekke'de Medine'ye hicret eden Müslümanlara da ne diyoruz? Muhacir diyorduk değil mi arkadaşlar? Hemen yazıyoruz ve şıklarımıza bakalım. Ensar ve muhacir olacak. A. Muhacir ensar sırasıyla dediği için yanlış. B. Konuksever göçebe yanlış. C. Yardımsever göçebe yanlış. D. Ensar muhacir. İkisi de doğru. Birinci sorunun cevabı Denizli. 2. Allah peygamberleri insanlığa nokta nokta olarak göndermiştir. Cümlesi aşağıdaki kelimelerden hangisiyle tamamlanamaz? A. Uyarıcı tamamlanır. Evet, peygamberler insanları uyarıcı olarak da gönderilmiştir. Neydi o? Hatta diğer sayfamızda çözmüştük onu. Nezirdi değil mi? B. Müjdeleyici. Evet, beşirdir. İnsanları müjdeler aynı zamanda. C. Zorlaştırıcı. Hayır, peygamberler insanların hayatlarını kolaylaştırır, zorlaştırmaz. D. Kurtarıcı. Evet, kurtarıcı olarak da gönderilmişlerdir. İkinci sorunun cevabı Ceyhan. 3 ve 4. sorumuzu diğer sayfamızda çözeceğiz. Şu an ekranımızda görünen sorulara bakacağız. 5. soru, yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? Peygamberimiz nokta nokta T çok kötü karşılanmış ve büyük sıkıntılar çekmiştir. Buna rağmen o halka beddua etmemiştir. Hemen bakalım Medine. Hayır, Medine'de çok iyi karşılanıyor. B. Şam. Hayır. C. Kufe. Hayır. D. Taif. Evet. Taif'i hatırlarsak ne oluyordu? Küçük çocuklar, o çocuklar hep Efendimiz ve Zeyd bin Harise'yi taşlıyorlardı. Kanlar içinde kalıyordu. Ama Efendimiz beddua bile etmiyordu. Dikkat çekiyorum buraya da. 6. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice ile evliliği sonucu doğan çocuklarından biri değildir? A. İbrahim. Evet, İbrahim Hazreti Hatice'den olan çocuğu değildir. Kimdendir? Hazreti Maria'dan değil mi? Maria annemizden olmuştur İbrahim aleyhisselam. B. Kasım. Evet, Hazreti Hatice'den de. Rukiye de evet. Ümmü Gülsüm de evet. Altıncı sorunun cevabı Adana. Atlamış olduğumuz 3 ve 4. sorularımıza bakalım. 3. Aşağıdakilerden hangisi peygamberimizin çocuklarına karşı tutum ve davranışları arasında gösterilemez? A. Çocuklarına sevgi ve merhametle yaklaşmak. Evet, Peygamber Efendimiz çocuklarına sevgi ve merhametle yaklaşmıştır. B. Çocukları arasında cinsiyet ayrımı yapmak. Hayır, Peygamberimiz sen kızsın erkeksin diye kesinlikle cinsiyet ayrımı yapmamıştır. C. Çocuklarıyla vakit geçirmek. Evet. D. Önemli konularda çocukların görüşünü almak. Evet, hatta kız çocuklarını evlendirirken bile onların görüşlerini almıştır. Üçüncü sorunun cevabı Bursa. Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi peygamberimizin yaşantısıyla ters düşen bir kavramdır? Bakın, ters düşen diyor, davranıştır. A. Müslümanın gerekli tedbirleri aldıktan sonra sonuç konusunda Allah'a güvenmesi. Bu neydi bunun tanımı? Bu zaten tevekküldü değil mi? Peygamberimizin yaşantısına ters düşmez. B. Müslümanın ibadetlerini zamanında ve tam yapmaya gayret etmesi. Evet, peygamberimize ters düşmez. Peygamberimiz tam tersini öyle yapıyordu. Bizler de öyle olmalıyız.
C. Müslümanın kendisine sıkıntı ve zorluk çıkaranlara beddua etmesi. Hayır, Peygamber Efendimiz kesinlikle ne yapmıştır? Beddua etmemiştir. Bakın diğer soruda çözdük. Taif'te bile taşlanmıştır, kanamıştır, canı acımıştır. Yani bedeninden kanlar akmıştır ama beddua etmemiştir. D. Müslümanın İslam'ın emirlerine tam bir şekilde uyması. Evet. Dördüncü sorunun cevabı Ceyhan. 5 ile 6. sorumuzu çözmüştük. 7. Sahabilerin bu davranışları aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Ukbe bin Amr otlattığı develeri arkadaşlarına bırakıp Suffe'ye koşardı. Suffe'de kalamayan sahabiler nöbetleşerek Mescid-i Nebi'ye giderek peygamberimizi dinlerlerdi. Bakın Suffe'de neydi? Kimsesiz Müslümanların kaldığı yerde aynı zamanda orada eğitim ve öğretim yapılıyordu. Peygamberimiz namazını kıldırdıktan sonra boş zamanlarında oraya gelerek oradaki sahabilere ne yapıyordu? Ders veriyordu. Orada eğitim öğretim oluyordu. Bakalım. A. Savaşlardaki cesaretleri hayır. B. Çalışmak istememeleri hayır. C. Öğrenme arzuları. Evet, orada eğitim öğretim yapılıyordu. Bizzat öğretmen Hazreti Muhammed'ti. Ondan ders almak için sahabeler birbirleriyle yarışıyorlardı. D. İhtiyaç sahibi olmaları hayır. 7. sorunun cevabı Ceyhan. 8. ve son sorumuz. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Mekkelilerin isteği üzerine İslam'a davetinden vazgeçmesini isteyen amcası Ebu Talib'e bu işten vazgeçmem için güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler yine de bu davamdan dönmeyeceğim demesi onun hangi özelliğini göstermektedir? A. Güvenilirliğini, hayır. Normalde Efendimiz güvenilir ama bu onunla değil. B. Tevekkülünü, hayır. C. Adaletini, hayır. Kararlılığını, evet. D şıkkı kararlılığını doğru. Niye? Güneşi sağ elime sol eli de ayıma verse ne diyor? Davamdan vazgeçmem diyor ve kararlılığını gösteriyor. 8. sorunun cevabı da Deniz'de. 6. sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi 2. dönem 1. sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.